Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugünkü oyunumuz bir simülatör oyunu. Cinema Simulator iki bin yirmi beş oyunun adı gördüğünüz gibi. Sinema işleteceğiz. Ben de çok bir şey bilmiyorum. Oynadıkça öğreneceğiz oyunla ilgili şeyleri. Yeni oyun diyelim. Gün sonunda ilerlememiz kaydedilecekmiş. Şimdi hassasiyet biraz kötü. Şöyle iyi. Salonu açacağız. Alalım. Ne olsun? Yani böyle oldu gibi. Olmadı söylersiniz, belki değişebilirizdir. Süpürgemiz falan var. El var. Şunları toplayacağız, çöpleri. Oğlum temizlenmiyor lan. Çöpleri aldık galiba. Yeni görev açıldı. Ha, film lisansı satın al diyor. Şunu alalım. Bilet fiyatı kaç dolar olsun? Piyasa değeri otuz diyor. kırk diyelim ya. Tamam. Seanslara girip ekleyeceğiz. Böyle mi ekliyoruz? Bir. Ha, anladım. Aga full ekle şunu yeni bir film alana kadar. Saat dokuzda gelmesinler. Hatta onda gelsinler. onda gelsinler. Yani bir ile iki arası şey olsun. Her günün başında tabeladan açacağız salonu. Şuradan. Açtık şimdi. Yani çık şimdi. Ablacığım merhabalar. Ne istiyorsun? İki tane bilet istiyor. Anladım.
Şimdi D istemiş, iki tane istemiş, saat onu da istemiş. D istemiş. Saat onu da istemiş. Salon bir istemiş. Tamam, bileti sat dedim. Öde ablacığım. Ne kadar? seksen dolar. Biraz yavaş bu iş. B'den iki tane istemiş. B'den iki tane verelim. Saat ona istemiş. Ne kadar? seksen dolar. Ne kadar verdin ki ablam? Tamam, bitti herhalde ya onayla. B'den bir dakika, iki kişi istemiş B'den saat ona.
No.
What is this?
Ee, yanlış mı seçtim ya? Neyse. İşte reddet, kasadan çık. Tamam. Şimdi saati nereden görüyoruz? D'ye üç kişi istiyorlar, dur. Saat ona. yüz yirmi dolar. Şöyle yüz yirmiyi çek. Tamam. Saat on yaklaşıyor. Biraz fazla koyduk. Ama para için koyduk ya. Bir müşteri daha geliyor. D seçmeyin. Ha, fark etmiyor mu? Tamam. Dur. Şu neyse, üç P M'e istiyor. Dur. üç P M'e üç tane verelim. En arkadan izleyin. Ya da dur. En önden verelim size ya. üç kızsınız zaten. Şöyle bir dakika. yüz yirmi girdik. Oğlum dur. Yanlış girdik lan. Tamam. üç P M iki koltuk. üç P M iki koltuk. Arkaya verelim. Bunlar çift.
Are you kidding me?
No.
Ya yer mi söyledi anlamadım ki. Salondaki projeksiyon cihazı etki-, etkileşime gir. Ha, filmi başlatacağız, dur. Nasıl etkileşime giriyoruz? Tamam. Ha, araba sineması falan açmamız lazım. Kasada birileri bekliyor. C istiyorlar. C üç kişi. Tamam, saat üçe bile satalım. yüz yirmi ödedin, git. Kaybol. Kirlilik oranı diyor. Bir bakayım. Neresi kirli? yirmi beş. Bayağı bir kirletmişler etrafı ya.
Ablacığım merhabalar. A'dan yediyi istiyorsun. yediyi istedin. A'dan.
No.
Ugh, forget it.
Oğlum dalga mı geçiyor bunlar, ben anlamadım ya. Ha, fiyat yüksek diyor. Pardon. Bunlar filmi bekliyor. Ablacığım merhabalar. iki kişi üç. iki kişi üç. Size arka verelim.
No.
What is this?
Ha, fiyatı düşürmemiz gerekebilir. Bir yeri kirletiyorlar galiba. Kasada bekleyen var. Ne istiyorsun? yedi D. Fiyatı düşüreceğiz ya.
Hey.
Bir saniye. Fiyatı düşürmeyeceğim ya. Ya da düşürsem mi? Dur, fiyatı düşürelim o zaman. Ee, dur. Fiyatlandırma. Fiyat belirle otuz yapalım şunu. Tamam. Yani üç P M üç kişi B'ye. B'ye istedi pardon. Ver ablacığım. Cash, nakit. Müşteri memnuniyet oranı kötü. Sıfır. Ablacığım merhaba. D yedi istiyor. Saat yediye D istiyorsun. Sana bir tane satalım. otuz.
Thanks.
Kolay gelsin. Kolay gelsin diyorum. İyi seyirler. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Müşteri yorumları birikmiş. Saat ikideydi galiba diğer film. Yani bir ile iki arası molaydı galiba. Bir bakacağız ya. Saat yedi D istiyorlar. Tamam. Size üç kişilik bilet verelim. Geçin.
Thanks.
Ee, üçe iki koltuk. Saat üçe iki koltuk. Koltuk nereye istediniz fark etmez mi? Bir saniye. Lan seans bitti, kusura bakmayın.
What is this?
Kusura bakmayın. Tamam bakacağım bakacağım dur. Kim sigara içiyor? Ne yapıyorsun abla ya? Başlat filmi. Saat yediye istiyorlar. Kişi koltuk fark etmez. En öne verelim ya size. Şöyle altmış sent, altmış dolar. Abicim ne yapıyorsunuz salonda ya? Kirliliğe bak. Oo, bunlar pislik ya. Tamam. Kasada birileri var. Saat yediye üç kişi koltuk fark etmez. Şöyle en önden verdim size. Ver ablacığım. Geçin. B sıra üç kişi. B sıra üç kişi geçin.
Thank you.
Ulan ne? Etkilerin ilkini yemedi. İlk tokadı yemedi. Diğerlerini yemez zannettim ya. A, A yok. A yok ablacığım, B var. Yapacak bir şey yok.
No.
Parayı verdiler mi? Dikkat etmedim. Bence ikinci bir salon açalım ya. Salonu nereden açıyoruz? Çalışanlar. Bir dakika. Koruma, teknisyen Devin. Çok para istiyor lan. A'ya koltuk istiyorsun da ablacığım koltuk yok ya. B vereyim, D vereyim hatta sana. Ver ablacığım. otuz dolar.
Yapa- yapabileceğim bir şey yok. Koltuk yok. Gelen var. D istemeyin işte ablacım. D yok. C'den verdim size üç koltuk. Geçin. Geçin ablacım, boş yapmayın. Boş yapmayın. Saat yediye geliyor zaten. Bir yerde çöp var ama çözemedim. Ha, kamera mı lan bu? Yok, kamera içerideymiş. Ama güzel, bug'ı beğendim. B'den iki. Vallahi şansınıza var. Şöyle altmış dolar çekelim.
Thank you.
Atıştırmalık alanı maalesef yok şu anlık. Ne kadar istiyor? on bin istiyor. Oha. Dur. İnsan dışı varlıklar. Çöpleri bir toplamam gerekiyor. Nereye bu çöp yok. Çöp şimdilik yok. Ulan birine bir şey oldu zannettim. Şunları bir topla. Son çöp nerede acaba? Bir saniye. Şurada süpürgelik bir şey varmış. Şunu bir al. Çöp atıyorlar içeride. Biri yeni attı. Bak şu. Çöp yasak. Çöp atmayın. Ee, film kalmadı aslında. Şu çalışanlara bir bakalım. İkisini de aldım. İkisini de aldım. Gelsinler. Lisans alalım filmler için. Şöyle. Aldım mı şimdi ben bunu? Aldım. Yapacak bir şey yok. yirmi beş dolar. Kötü film. Bir film daha alsam mı? Ya da yükseltmeler ne yapabiliriz? Bekleme alanı. Bak şu iyiymiş. Ama biraz bekleyelim. Biraz para toparlansın. Bunlara şimdi gerek yok. Salon yönetimi. Koltuk seviyesi. Baya bir şey varmış aslında ya. Toptancı. Kola ve iç- <laughs> Kola var.
Yani ne yapalım oğlum? Para yok. Oturacak yer yok. Ayakta bekledik. Dur. Oğlum yedi yüz elli dolar çok. Dur. Şeyi belirleyelim. Seanslar. Tek salonumuz var. Şunu City of Love'ı şuraya alayım da. Günün bitmesi gerekiyor galiba. Bu güvenlikçi abimiz galiba. Hadi film bitsin de gidin. Aa bitti. Film bitti. Çıkın lan. Çöpler vardır burada şimdi. Tamam. yüzde on üç bence iyi ilk gün için. Enter'a bastım. Maaşlar gitti galiba. Bayağı çalışan şeyi gitmiş. Sonraki güne başladık. Şunu bir düzenleyelim. Etkinlik değil, seanslar. Şunu bir çıkar. Yeni filmi ekledik buraya. Dur. Şu yine dursun. Şu yeni filmi dayayalım. Hatta aynı üç film girer mi? Yok. Aynı anda üç film girmiyormuş. Şöyle birer saat ara vererek ayarladım. Bir film daha alabiliriz aslında paramız varken. Para kasacağız zaten arada. yirmi beş dolar belirledim. Seanslar. Şunu bir çıkar. Şunu ekle. Şimdi eee, açalım salonu. Gelin. Bekliyorum. Saat dokuzda film var. iki saatlik zamanımız var. Gelenler var. Şöyle. Güzel. Onu ayarlamışlar en azından. Saat dokuza iki bilet. Saat dokuza iki bilet. Şöyle en önden iki tane bilet verdim size. elli dolar. Devam edin. Atıştırmalık alan istiyorlar. yedi yüz elli dolar olunca şey yaparız. Hallederiz. Welcome. Bak gösterimdekiler burada. Ee, A'dan iki koltuk dokuza. iki tane koltuk. Aynen. elli dolar. Oğlum siz niye ayrı yerden gittiniz?
Oğlum iki aynı tip niye geliyor aynı anda ya? Oğlum A'ya iki tane kalmadı. B'ye verelim. B'ye verelim, yapacak bir şey yok. İstemediğim sıradan. Yok. Yer kalmadı, ne yapalım oğlum? Önden veriyoruz, arkadan istiyorlar. Arkadan veriyoruz, önden istiyorlar. Anlamadım ki. Hoş geldiniz. üç tane C'den verelim size. yetmiş beş dolar. doksan kessem olmuyor mu? Yok, olmuyor. üç kişi daha geliyor. Memnuniyet çok düşük ya. O yüzden sıkıntı. Oğlum eleman satın almadık mı ya şey başlasın diye. Neyse, yapacak bir şey yok. Saat ikiye üç bilet. üç tane ortadan verdim ya ben size.
Are you kidding me?
Ha, otuz dolarını şey yaptık. Pardon. Dikkat etmedim. Lan müşteri kaybettik. C'de iki koltuk. Buyurun buyurun buyurun. altmış dolar. Adam kedi maması atmış yere. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. A'da bir koltuk. Buyurun otuz dolar. Oğlum ben seni atamadım mı? Başlat diye filmlere. Baya bir ses var ya. Telif yemesek iyi. Müzikten telif yemesek iyi. Ulan kadına yanlışlıkla vurdum zannettim. Kasada bekleyenler var. Ne istiyorsunuz? Saat yediye üç bilet. Saat yediye üç bilet. Arkaya verdim. Ver ablacım. yetmiş beş. Saat yediye iki bilet. Yani koltuk fark etmiyorsa siz de bunları yanına aldım. elli dolar geçin. Birileri hala çöp atıyor ya.
yüzde beş bir yerde çöp var. Çözemedim. Çözemedim onu. Ee, yediye iki bilet. B'den verdim elli cash. Ablacım, ha, koltuktan şikayet etti zannettim bir an. C'den iki koltuk. C'den iki koltuk kalmadı ablacım, abicim ablacım. Bir de saat ikiden istiyorsun. Anladım. C'den iki koltuk kalmış. Şanslısın. altmış altmış.
Thank you.
Başka işler var mı acaba bu oyunda ya? Buyurun buyurun. Ee, saat iki A'dan iki koltuk. Size iki koltuk verdim. Ver şu parayı. kırk dolar. Ne vereceğim? Para ekle. Tamam, kırk dolar.
Thank you.
Tamam. İlk defa para üstü verdim bu arada. Atıştırmalık. Aga para toparlanmadı ki. Müşteriler, al müşterileri alacak biri lazım bana. Ki ben temizlik de yapayım. Filmleri de başlatayım. Buyurun buyurun. Saat yediye üç bilet A'dan. yediye üç bilet A'dan. Ver parayı. yetmiş beş cash.
Thank you.
Devam. yedi üç koltuk fark etmez. yediye üç koltuk fark etmez. Ver bakalım. beş dolar. Devam et. Atıştırmalık alanı alsam mı? O da bir para isteyecek ama. Kasada bekleyenler var. Saat ikiye de. Saat ikiye de iki kişilik bilet. Ver parayı. Devam et. İkiye az kaldı. Çalışanı atayamadım ya. Onu anlamadım. Çalışanlar, iş gücü yönetimi. Mesela çalışan gidip başlatıyor mu? Aa, koşuyormuş, tamam. İyi tamam, başlatıyor. Bu güvenlik. Anladım. Şunu da temizle.
Abi bir yerde bir çöp çöp bir şeyler var. Bulamadım. Oo, bayağı bir müşteri var kızgın. Ne istiyor? yediye iki koltuk. Saat yediye iki koltuk. Koltuk fark eder mi? Fark etmez. A'ya verdim ben sana. Ver abicim elli dolar. Sen geç. A'ya üç koltuk. A'da üç koltuğum yok. Mecbur şuradan vereceğim. Devam et. Yani. Yürü. Bu bir şey yaptı. İçerideki güvenlik kovdu galiba. Var mı gelen? Var. İki koltuğum. Vallahi şansınıza iki koltuk yerim kaldı ablacığım. Buyurun. Bitti. Filmler bitti. Şimdi e, atıştırmalık yeri alabilir miyim? Almayayım. Dur, çalışan ücretleri çıkacak. Şimdi bir yerde yüzde beşlik on beşlik kir var. Nerede o? Bak. Kirletmişsin ablacığım şurayı. Ablacığım senin nasıl bir tipin var ya? Allah affetsin. Oğlum Brad Pitt'e benzemiyor mu tip olarak? Yüz yapısı olarak, tip olarak değil de şekil olarak. Her neyse. Oğlum film yok film. Film yok. Yer kalmadı. Paralarını aldığım üç kişiyi dövsem, içeriye alsam olur mu acaba? Güvenlik abla şeye benzemiyor mu ya? Çok benziyor Angelina Jolie'ye. Yani direkt sanki ondan modellemişler genç halinden. Hoşça kalın. Bir daha bekleriz. Bir daha bekleriz. Bir teknisyenim varsa tüm bozuk makine. Oğlum dur. Şunu bir tamir edelim. Filmden kaçtılar. Dur. Şunu bir tamir et. Oldu galiba lan. Tamam. John Wick filmi ya direkt.
Temiz. Oha, kir yüzde altmış mı? Abla içerinin içine etmişler. Tamam. Kiri aldık. Bize şey lazım ya. Gelen müşterileri kabul edecek biri lazım. Kasada kasaya birinin geçmesi lazım. Yoksa ben şunları da kovarım. Güvenlik de olurum. Filmi de başlatırım. Film bitti bitecek. Aynen, film bitti. Kaybolun. Kaybolun, kaybolun, kaybolun. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar diyelim. Muhtemelen iki bölüm çeker bırakırım. İkinci bölümden sonra konuşuruz zaten o kısmı sonunda. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.